70. yıl etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler ikinci kuşak olarak göreve başladığımızda babamızın bizlere emanet ettiği abilerimiz var. Bu abilerimiz hem bizlere abilik ettikleri gibi hem de şirketimizin gelişmesine katkıda bulunmuşlar ve gerçekten tekrar kocaman bir alkış rica ediyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Erik dalı gevrek Erik dalı gevrektir, aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, aman değmeye gelmez, haydi değmeye.
Salla, salla beni salla, salla pulları zarları salla, salla beni salla, vallahi geldim oyuna. Yaradana yalvartma, yüreğime taş basma, kendini yordun beni sorma, unuturum inşallah. Hey, hey! Haydi bakalım! Tanımadım ben senden daha güzel. Oh, senden daha güzel. Oh, senden daha güzel. Senden daha güzel. Haydi gel, derdini al da gel. Mazi kalbimde varsa, artık ne varsa, haydi gel içelim. Topla gel, hepsini al da gel. Bu evrende bir dostun tanesini unutsun.